Baksana görebileceğin en güzel manzara. Bak şu pozlara yakışır tek ona. Hasta oluruz böyle bir doktora. Güzeller güzeli çıkmış.
Senin aşkın beni kara gözlüm deli ediyor.
Bir de can demir geçerse beat'e. Baksana görebileceğin en güzel manzara. Bak şu pozlara yakışır tek ona. Hasta oluruz böyle bir doktora. Güzeller güzeli çıkmış meydan.
Arabam yeni Anadolu İmparator El Reggaeton, yeah. Kafana vuruyor bam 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 bam. Olmadı hiç para kanlardan dans ettirir herkesi bandana. Stilim pijamam hep fan fan fan, yeah. Kafana vuruyor bam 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 bam. Olmadı hiç para.
Baksana görebileceğin en güzel manzara. Bak şu pozlara yakışır tek ona. Hasta oluruz böyle bir doktora.
Kızlar nasılım ama?
Bebek mi? Bebek. Cillop mu? Cillop. Kaymak mı? Kaymak. Var mı? Var.
Baksana görebileceğin en güzel manzara. Bak şu pozlara yakışır tek ona. Hasta oluruz böyle bir doktora. Güzeller güzeli çıkmış meydana hele şş, şş. Baksana hiçbir ressam çiz.
Sana... Sana kabaran bir şey var. Sana kabarmışlar. Ona dikkat et. Ver kızım Clementine, ver. Sana bir şey kabar.
Alo, kiminle görüşüyorum?
Ben Kemal, geliyorum. Ben Kemal.
Gidiyorum.
İyi akşamlar.